Bu noktada şeyin nasıl söylenir? Alparslan'ın başarısı asla tahfif edilecek bir şey değil.
Alparslan'ın başarı kısmında bir problem yok.
Problemi yok. Ama
Kimsenin bir derdi yok. 40 bin kişiyle şekli ne şekilde olursa olsun ki kahramancadır. 200 bin kişilik bir orduyu mağlup etmek, müthiş Bizans direnişini kırmak, imparatoru esir almak tartışılmaz bir başarı.
Şimdi Attaliates'e göre bakıldığında o 200 bin kişi eğer kabul ediyorsak orduyu, 200 bin kişi de gitmemiş Malazgirt'e. Bir kısmını Kars'a gönderiyor. Ondan sonra yani bir kısmını Kars'a göndermiş.
Bir kısmı da hiç savaşa girmiyor zaten.
Ondan sonra inmiş Malazgirt'te, bir kısmını Ahlat'a almakla görevlendiriyor. Ahlat'ı almakla görevlendirilen o seçkin grup Ahlat'ta Alparslan'ın var olduğunu görünce hiç daha savaşmaya bile gerek kalmadan hemen Bizans topraklarına girip kaçıyorlar. Bu durumda orduyu üçe böldüğünüzü varsayalım. 100 bin kişi olsanız 30 oraya gitti, 30 oraya gitti, elinde 30 bin kişi var. Yani gelen ordunun tamamı Alparslan'ın karşısına çıkmış değil.
Bir de bizimkiler psikolojilerini bozuyorlar. Yani bir tür vurkaç taktiği yapıyorlar, işte pusu taktiği kuruyorlar, vadilere çekip pusuya düşürüyorlar.
Taktiğiyle.
Gezdik dolaştık oraların hepsini.
Yani bu bütün her şeyi bütün olarak bakmak lazım. Alparslan işliyor aslında, nakış gibi işliyor.
Tabii.
Ve programdan evvel konuştuk. Alparslan işte Ataliates'in bilgisi gene. Romanos diyor, ilk saldırı gerçekleşiyor. Yeniliyorlar. Ondan sonra Türkler çekiliyor. Romanos diyor, bütün gün bir takım tepelerde dolaşarak diyor Türkleri aradı. Bütün gün. Bir takım tepelerde dolaşıyor. Türk'te hiç düşman falan yok.
Karşısında düşman yok.
Akşam karanlığında diyor ordugaha döndü. Gece yarısı Selçuklar ordugaha baskın düzenledi. Şimdi bu adamlar nereye çekilmişti?
Hani yoktular. Yani hayalet orduya dönmüş değil mi?
Nereye çekilmişti? Hayalet orduya, yani ne kadar uzağa çekilmiş olabilirler? Adam onları niye bulamadı?
Cevabı ne? Ben biliyorum ama izleyicilerimiz öğrensin.
Yani niye bulamadı? Burada işte işin içerisine tarihçilik giriyor ve enteresan bir şekilde baktığınızda işte bir atın hızının kaç kilometre olabileceğini bilmeniz lazım.
Savaşın seyri ne kadar değişti değil mi?
Bu Türkmen atı olduğunda kaç kilometreye çıkabilir? Bunları hesaplıyorsunuz. Bu adamlar nasıl çekilmiş gitmiş, beslenmelerine nasıl? Şimdi İbn-i Esir diyor ki Moğol atları için. İbn-i Esir'e gelelim. Bunların şimdi Moğolları 12. cilt Moğolları baştan aşağı kötüleme cildidir. İbn-i Esir'in Moğollarla alakalı. Çok ağır ifadelerle eleştirir Moğolları. Ve orada dediği şey, bunların atları da diyor kendileri gibidir diyor. Bunların atı aç kalırsa diyor toprağa eşeler diyor, oradan kök çıkartır yer diyor. <laughs> Şimdi o kadar Atı farklı bir kere. Hızlı. Üzerindeki savaşçıya bakıyorsun.
Hafif.
Hafif. Kılıcı var. Oku var. Yayı var. Yiyecek olarak kurutunu almış yanına. Kurumuş etini almış. Bir matara suyunu almış.
Eğerin altına koymuştur onu.
Koymuş gitmiş. Bunun için savaş o. Hiç varsa bir yedek atı var. O kadar bu adamın zaten hareket edebilme imkanı Bizans ordusundaki bir piyadeden 5-6 kat daha fazla. Ve 90 kilometre olduğunu söylüyoruz. Hadi Türkmen atıdır, küçüktür, daha dayanıklıdır.
Sen mızrağını kaldırana kadar 5 tane ok atıyor adam sana.
Ok fırlatıyor adam sana ve uzaktan atıyor bunu. Uzaktan yapıyor bunu. Yani senin atmış olduğun okun, fırlatmış olduğun okun menzili işte 400 metre ise adamın 600 metre, 500 metre her neyse.
Zırh deliyorlar bir de.
Oradan daha uzaktan fırlatabiliyor bunu. Veya hızlı bir şekilde sana yaklaşıp okunu fırlatıp geri dönüyor. Bunu yapmasını sağlayan şey ne? Atı. Atının özelliği. Bunu şimdi tarihçi olarak bilip her şeyi yan yana koyduğunda zaten bir sonuca varabiliyorsun.
Ya alıştırıyor, ürkmemesi lazım atın.
Ürkmemesi tabii.
Seninle bütün olması gerekiyor atın savaşta. Ürktüğü zaman, seni üzerinden attığı zaman bitiyorsun zaten.
Üzengi de kullandın zaten.
Yani bulmuşsun, geliştirmişsin.
Üzengiyi de sen bulmuşsun. Savaş sanatına sen katmışsın.
Ayağa kalkabiliyorsun tamamen.
Bütün bunları yan yana koyduğunuzda zaten Malazgirt'in nasıl kazanıldığı anlaşılıyor çok rahat bir şekilde.
Şimdi Yunus Emre Aydın, Erzurum'dan bizim Yunus Emre, onlara sonrakilerin gözüyle bakmak bir Memlük katibinin Selçuklu lafzı geçtiği anda eklediği ifadeler diyor kendi döneminden.
Tanıdık geldi. Nereden, hangi sen kaynaktan almış?
Onlar ki devletleri perişan ettiler, kölelere ve cariyelere sahip oldular. Onların her uzvuna taçlar takıldı, geçtikleri yerlerde dağlar ufalandı diyor. Yarası var tabii Memlüklerin biraz <laughs> Selçuklulardan.
Mesela İbnül Adim 1250, 1258 veya 60 ölümü sonraki dönem nispeten kaynağı ama çok çok olumlu bir bakış sergiler. Gerçi Memlük dönemi çok fazla kabul edilemez ama nispeten sonra bir kaynak olmasına rağmen mesela bir yerde olumsuz, Alparslan hakkında olumsuz bir bilgiyi çok enteresan bir şekilde savunduğunu görüyorsun. Yapmamıştır, gençtir diyor, hatayı gençliğinden dolayı yapmıştır diyor. Şimdi bakarsanız Alparslan öleli olmuş 200 sene. Yani hiçbir kimseye Selçuklu yıkılmış. Yani hiç kimseye yaranma gibi bir şeyi de yok. İhtimali de yok. Ama buna rağmen halen Selçuklu'yu ve Alparslan'ı övme veya düzlüğe çıkarma çabası içerisinde, eleştirileri savunma çabası içerisinde.
Şimdi programa biraz geç girdiğimiz için zamanımız daralıyor. Diğer birkaç kaynaktan bahsedelim. Mesela Süryani kaynakları var ilginç bir şekilde. Sıpt'tan da bahsedebiliriz bu arada. O da önemli bir kaynak.
Sıpt'ın o niçin önemli diyeyim? Sıpt Aslında dedesi, babası Türktür bu arada, onu söyleyeyim. Dedesi de Orta Çağ'ın en önemli alimlerinden bir tanesi İbn-i Cevzi. Onun kızının, zaten Sıp torun demek.
Oğlum.
Hı hı. Onun kızından doğma torunu, babası Türk, dedesiyle farklı mezheptendir bu yüzden.
Bu şeylere İbn Bibi gibi düşün. Yani Orta Çağ'ın lakaplarına bayılıyorum ben. İşte İbnül Cevzi'nin torunu. Yani bu.
Torunu. Bu enteresan, bunun için kaynağı önemli. Uyun-ü Tevarih'ten nakiller yapmış. Uyun-ü Tevarih'ten nakiller demek ne demek? Garsun Nime adlı bir hilafet katibi.
Var.
Evet, Tuğrul Bey döneminde, Alparslan döneminde yaşamış. Onun yazmış olduğu Uyun-ü Tevarih adlı bir kitap var.
Kitap var.
Bizzat şahit olduğu şeyler. Çünkü o da şeyden nasıl söylenir, hilafet sarayında yaşananlar, katip olmasından dolayı öğrendikleri, duyduklarını nakletmiş. Ondan sonra bir eser meydana getirmiş fakat günümüze ulaşmamış. Fakat ondan istifade eden, bol miktarda istifade eden bir Sıbt İbn Cevzi var. Dolayısıyla aslında orijinal bilgileri bize nakletme özelliği açısından ön plana çıkmış kaynaklardan biri. Ha bakarsanız çok geç Selçuklu tarihi açısından ama kaynaklık eden, ona kaynaklık eden Uyun-ü Tevarih bizzat Selçuklular döneminde yazılmış bir kaynak. Ve Selçuklu açısından bakmaz meseleye. Tarafgirdir. Tamamen halife, hilafet mantığıyla bakar. Pek çok haksızlık etti.
Hatta Selçukluların hilafete haksızlık yaptığını, haklarını gasp ettiğini söyler.
Kesinlikle öyle.
Bu da programın başında söylediğimiz kaynakların tastamam doğru kabul edilmemesi gerektiğini, hatta sıkı bir tenkit sürecinden geçilerek
Şimdi mezhep bile değişir hocam. Yani adam Hanbeli'dir. Diğeri Şafi'dir. Mesela İbnül Adim'den bahsettik. İbnül Adim Nizamül Mülk'ü eleştirir çok ağır şekilde. Eleştirme sebebi de şu, tarafgirlik yapar diyor. Mesela mezhepler arasında diyor tarafgir gibi görünmez. Aslında bakın herkese görev verir. Bütün Sünni Hanbeli'ye de görev verir, Şafi'ye de görev verir, Hanefi'ye de görev verir der. Ancak der Şafilere müderrislik verir, Hanbeli ve Hanefilere kadılık verir.
geri hizmet verir, kadılık verir ya da.
Kadılık verir. Şafi mezhebi mensubu olduğu için diyor o yayılma imkanı bulur diyor. Çünkü öğrenci yetiştirir, onları mezun eder, onlar gider başka yerlerde öğrenci yetiştirir ve böylece bir yayılma söz konusu olabilir, network oluşturabilir.
Network oluşturur yani.
Ama diyor kadının bunu yapma ihtimali yoktur diyor. Bakıldığında oradan eleştirir. Ama diğer taraftan bakıyorsun adam Hanbeli, kendisi Hanbeli İbnül Adim, Şafi bir vezir eleştiriyor.
Hı.
Ha burada da insanlar diyebilir o da Sünni, o da Sünni, ne alaka? Orta Çağ'da böyle düşünmüyor insanlar.
Eyvallah. Bu şey Malazgirt Ovası sanırım.
O görüntünün tamamını verebilirsek aslında izleyicilerimize. Ben de bu arada bir soru var. Onu okuyayım müsaadenizle. Şimdi Muhammed Murat Ülkü'nün bir sorusu var. İyi bir izleyicimiz Murat Bey. Önceki programlarda da sıklıkla katkı sağlıyor, yorum yapıyor. Diyor ki seyahatnamelerin de ilgili dönemlerin sosyal, siyasi ve iktisadi hayatına ilişkin muazzam bilgiler içerdiğini görmekteyiz. Doğru. Mesela Nasır-ı Hüsrev'i Tuğrul Bey dönemi için anabiliriz bu noktada. Bir de tabii Murat Bey'in örneği başka. Murat Bey diyor ki örneğin diyor İbn Cübeyr seyahatnamesinde Selçuklulara ilişkin önemli bilgiler vardır. Bununla birlikte İbn Fadlan seyahatnamesi de 10. yüzyıl Türk dünyasına ilişkin önemli bilgiler içerir. Değerli hocalarımızın bunların dışında önerebileceği döneme ilişkin seyahatnameler var mıdır demiş Murat Bey. Benim aklıma Nasır-ı Hüsrev'in sefernamesi geldi açıkçası bunu okurken.
Gırnati'nin var mesela Rahlesi.
Gırnati var. Hı hı.
Ama burada da şu sıkıntı var. Şimdi tarihçilik var olan bilgiyi doğrudan kabul etmeme sanat bir nevi. Bir tek kitap üzerinden örnek vereceğim. Tudelalı Benjamin, Ratisbonlu Petaccia. İnternete girebilir seyircilerimiz. Tek kitaptır. İki farklı seyyahın seyahatnamesi bir tek kitapta birleştirilmiştir. İkisi de aynı coğrafyayı gezmiştir. Aynı şehirlere uğramıştır. Hemen hemen aynı dönemdir. 10 sene en fazla farklılık vardır. Ama vermiş oldukları bilgiler inanılmaz farklıdır.
Farklı.
Birbirinden tamamen farklı.
Kimliklerinden mi kaynak?
İkisi de Yahudi. İkisi de Yahudi. Mesela Bağdat'taki Yahudi sayısına veya Selçukluların Yahudilere bakış açısına geldiğinizde birinin vermiş olduğu bilgiler diğerini tutmuyor. Ama bazı teknik bilgiler var mesela. Nasır Hüsrev dedin, onun üzerinden gideyim. Nasır Hüsrev der ki 1046 yılında diyor ben Nişabur'a gittim diyor. Tuğrul Bey diyor
Abad etmiş şehri diyor.
bir pazarda diyor, saman pazarı diye hatırlıyorum. Eskişehirli olduğun için olmuş.
Kuyumcular odun pazarı bizim Eskişehir'deki.
Saraçlar, Saraçlar Çarşısı'nda diyor bir medrese inşa ettiriyordu diyor.
Saraçlar
1046. Şimdi bu bilgi bizim için inanılmaz değerli bir bilgi.
çok önemli.
Her alanda bunu değerli kılabilirsiniz. Niye? Çünkü 1040 yılında devleti kurmuş bir Selçuklu'dan bahsediyoruz. Devleti kuranlar için biz ne demiştik? Gazneli mantığıyla göçebe, okuma yazma bilmeyen çoban diyorduk.
Göçebe diyorduk hani. Tabii çoban diyorduk değil mi?
Tırnak içinde söylüyoruz diyor.
Ama adam medrese kuruyor.
Ama 1046'da bu adam hangi saiklerle medrese kurdu?
Medrese kuruyor. Hem de Nişabur'da kuruyor.
Nişabur şehrinde. Buna onu hangi mantıkla kabul ettirdiniz?
Ve bizatihi orada kendisi. Şimdi bu kadar önemli bir bilgi aslında tek başına bir medrese kuruldu bilgisi değil. Bir sürü şeyi peşinden götürebilecek, bir sürü şeye kapı açabilecek, siyasi, ekonomik ve sosyal alanda, mezhepsel alanda pek çok bilgiye yorum kapısı açabilecek bir bilgi. Bunu bir seyahatname vasıtasıyla öğrenebiliyoruz.
Seyahatnamedeki bir cümle vasıtası çok önemli.
Bir cümle vasıtasıyla öğrenebiliyoruz. Ama hepsi, verilen bilgilerin tamamı. Çünkü Nasır Hüsrev tam bir Selçuklu muhalifidir. Gerçi o an itibariyle çok fazla bunu beyan etmiş değil.
Şii olduğunu da söyleyelim. Yani düşmanlığının sebebi nispeten bu.
Şii'dir ve daha sonraki süreçte inanılmaz bir Selçuklu düşmanlığı yapmıştır ve Selçukluların takibatına uğramış bir kişidir. Ve daha sonraki eserlerine bunu yansıtmıştır. Şimdi iş o noktaya geldiği zaman siz acaba diyerek ihtiyatla yaklaşmak durumunda kalıyorsunuz tarihçi olarak. Oradaki bilginin tamamını alıp kullanamıyorsunuz. Ama bu bilgi orijinal bir bilgi. Hani niçin böyle bu bilgiyi daha doğrusu oraya soksun eğer yoksa? Bazı bilgiler yorum tarzıysa onu değerlendir.
Hı hı.